Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda arkadaşlar Survivor, Rules Survival oyununun bilgisayar versiyonunu e, nasıl kuracağız ve nasıl e, aktif hale getireceğiz. Bugün e, hep birlikte bunu göreceğiz arkadaşlar. E, dün akşam bunu indirdim arkadaşlar, bilgisayar versiyonunu Survivor'ın. E, sadece kurumunu yaptım, yalnız aktifleştirmedim. Bunu sizinle beraber yapmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz Rules Survivor'ın e, P C e, olan sürümü de çıktı ve bilgisayarınızda oynayabilme şansınız var artık. E, bunun için arkadaşlar uygulamayı indirip bilgisayara kurmanız gerekiyor. E, hep beraber nasıl yapacağımızı e, bakalım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi daha önce e, şuradan indirenlerden göstereyim arkadaşlar. Rules Survivor'ı indirmiştim arkadaşlar ve e, kurumunu yaptım. Masa üstünde görüyorsunuz. Şu anda aktif değil. Yalnız sadece e, next next deyip ilerleyip e, normal programlar gibi oyunu kurdum. E, bunun için e, sizinle beraber aktifleştirmek istedim. Ve bununla ilgili de bir şimdi e, video çekiyorum arkadaşlar sizin için. E, hep beraber bakalım. Önce arkadaşlar bir bilgisayar versiyonunu iki defa tıklayıp açalım. Bilgisayar versiyonu olduğunu zaten şu yukarıdaki ikonlardan da e, anlayacaksınız arkadaşlar. Bu herhangi bir emülatör e, aracıyla değil, e, bilgisayar versiyonu olan bir oyun bu. Bu da daha yeni e, oldu biliyorsunuz. Eğer e, şuradan sesini kısayım arkadaşlar. E, Survivor oyununu oynayan varsa e, bilir arkadaşlar. Bilgisayar versiyonu da daha yeni çıktı. Evet arkadaşlar, ekranda şu anda görüyorsunuz. E, Gmail ile aktifleştirme, bir de Facebook ile giriş var. E, daha önce bunun ilk e, bilgisayar versiyonu çıktığı zaman e, E-mail, Google hesabıyla, Facebook hesabıyla giriş yoktu arkadaşlar. Sadece bu gördüğünüz e, <clears throat> barkodu okuyup bu şekilde giriş e, yapabiliyordunuz oyuna. Ve şimdi e, Gmail hesabı ile Facebook hesabı e, buraya getirilmiş ve bunlarla da e, giriş yapabilirsiniz. Diyelim ki e, Facebook'la sosyal medya kullanmıyorsunuz ve bunu e, barkod hesabıyla açmak istiyorsanız bunun da telefonunuzda e, Survivor'ın oyunu olması gerekiyor arkadaşlar. E, şuradan da e, göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, e, Rules Survivor oyununa gördüğünüz gibi e, giriyoruz arkadaşlar. Oyunun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda e, oyunun açılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Ve e, şu ikonun hemen altında arkadaşlar görüyorsunuz. E, P C Loading yazıyor. Ve e, bizim mobil oyunumuzda arkadaşlar tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, kodu taramamız için e, bir kamera ikonu açıldı ve bunu e, dediğim gibi şu bilgisayarda e, ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar barkodu okutacağız ve e, tutalım arkadaşlar bu şekilde barkodumuza. Şu anda barkodumuza tuttuk arkadaşlar. Barkodumuzu taradı şu anda ve gördüğünüz gibi hemen aktifleştirdi arkadaşlar bilgisayar olan versiyonunu. Ve Confirm Loading en üsttekini arkadaşlar e, tıklıyoruz. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda e, aktifleştirildi. Ve buradan arkadaşlar e, Mavi olana, pardon yeşil olana basıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda bizim e, bilgisayar versiyonumuz aktifleştirildi ve şu anda oyunumuz oynamaya hazır. Ve buradan arkadaşlar play diyoruz ve oyunumuzun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. İzin verelim arkadaşlar. Ve oyunumuz şu anda açıldı. Tam ekran yapalım arkadaşlar. İsmimiz istiyor. Yani bizim kullanıcı adımızı istiyor arkadaşlar. Kullanıcı adımızı girip okeyleştirelim arkadaşlar. Kabul etmedi. Bulut birleşik yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ismimizi de kabul etti şu anda. Bilgisayarından açılmasını bekliyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda reklamları gösteriyor. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda bilgisayar versiyonumuz açıldı. Ve şuradan giydirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok aslında e, seri, yani o kadar da kötü görünmüyor şu anda. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu bilgisayar olan versiyon. Start deyip bir oyuna başlayalım arkadaşlar. Ve şu anda oyunumuz açılmaya hazırlanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Survivor oyunumuz açıldı. Ve şu anda oynamaya hazır hale geldi. Bir hızına falan bakalım arkadaşlar. Seriliği nasıl, takılma makılma falan var mı? Herhangi bir sıkıntı falan yaşayacak mıyız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi e, görüntü olarak da çok kötü değil arkadaşlar. Baya bir e, iyi gibi geldi. Tabi daha e, yeni olduğu için arkadaşlar ufak tefek e, şeyler olabilir. Bunu da tabii ki çok fazla ciddiye almamak lazım. Çünkü e, yani olabilir. Daha e, yeni bilgisayar versiyonu olduğu için bunun e, daha çok güncellenmesi gerekiyor e, iyi olması için. Bunun için yalnız şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir e, seri, yani böyle bir takılma makılma, e, zorlama veya bilgisayarı kasma gibi bir problemi şu anda e, yok gibi. E, sizinle beraber bakıyoruz zaten arkadaşlar. Şöyle bir uçağımıza da bindik. Evet arkadaşlar, şu anda atlayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir iyi gibi. Evet arkadaşlar, indik. Şimdi de birkaç e, silah alıp da silah denemesi yapalım. Bakalım silahlarda e, bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Var mı bir sıkıntı, yok mu diye. Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, çok seri. E, herhangi bir şu anda sıkıntı göremiyorum arkadaşlar. Gayet iyi gidiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir güzel aslında, fena değil arkadaşlar. Ben gayet e, başarılı buldum. Daha yeni e, olduğu halde iyi. Herhangi bir e, kasma, bir sıkıntı şu an için yok. Evet arkadaşlar, ben oyunu açıkçası e, beğendim arkadaşlar. Şöyle bir arabamıza gidelim arkadaşlar, bakalım e, araba nasıl sürebileceğiz. Arabası nasıl? Binelim arabamıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya baya bir e, güzel.
Evet arkadaşlar, bayağı bir iyi gibi görünüyor. Çok da kötü e, görünmüyor arkadaşlar bana göre. Tabii sizin fikriniz ne? E, siz nasıl bulacaksınız bilmiyorum ama şu an için herhangi bir sıkıntı ben görmüyorum arkadaşlar. Arabadan inelim arkadaşlar. Ve silahlar da e, gayet iyi silahlar var. Şöyle dürbünü de alalım arkadaşlar. Bir dürbününe bakalım. Wow. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dürbünü gayet gayet başarılı buldum ben. Ve baya bir yakınlaştırıyor. Bunu kaç kilometreden vurma şansınız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya ee, güzel. Arabamıza binelim tekrardan arkadaşlar. Şöyle bir gidelim, geri gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, oyunumuz gayet başarılı. Bilgisayar versiyonu olan. Ben beğendim arkadaşlar. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir. E, benden bu kadar arkadaşlar. E, başka videolarda e, tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar e, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrardan başka videolarla e, görüşmek dileğiyle diyeyim arkadaşlar. Hoşça kalın, esenle kalın.